Hiyalin kıkırdak canlıda nerede bulunduğuna baktığımızda bir kere omurgalıların tamamında embriyonik iskelet, yani yumurtada iken veya anne karnında iken embriyonik iskeletin hiyalin kıkırdaktan oluştuğunu görüyoruz. Doğuma yakın bir zamanda başlamak üzere, doğumdan sonra çok süratlenmek üzere hiyalin kıkırdak hızla kemikleşmekte ve iskeletin kemik kısmı bu şekilde, çoğusu bu şekilde oluştuğunu görüyoruz yine. Kıkırdaklı balıklarda hiçbir zaman için kemikleşmiyor iskelet. E, vatoz ve köpek balığı örneğinde olduğu gibi onlar da sürekli olarak bu hiyalin kıkırdak olarak kalıyor. Yine soluk borusunda kaburgaların uç kısmı, uzun kemiklerin birbirine denk gelen ve aşınmasını engelleyen kısımlarında, kaburga uçlarında, burnumuzda e, hiyalin kıkırdak olduğunu söyleyebiliriz. Hiyalin kıkırdağın bulunduğu yerler buralardır. Elastik kıkırdak ise isminden de anlaşıldığı üzere bağ dokuya ait olan elastik liflerin ara maddede bolca bulunduğu bir doku çeşididir. Bu e, esneme kabiliyeti yüksek olan e, kıkırdak doku özellikle de kulak kepçesi, kulak yolu ve e, yutağa açılan e, orta kulaktaki östaki borusu kıkırda, elastik kıkırdaktan oluşmuştur. Bir diğer kıkırdak ise basınca ve çekmeye karşı oldukça dayanıklı olan kollagen liflerin çok bol miktarda bulunduğu fibröz kıkırdak diyoruz veya diğer bir ismiyle lifli kıkırdak olarak da geçiyor. Fibröz kıkırdak özellikle de basınca dayanıklı olduğu için burada görüldüğü gibi omurlar arası disklerde, burada omurlar arası diski görüyorsunuz, basıncın oldukça yüksek olduğu omurlar arası disklerde e, fibröz kıkırdak veya lifli kıkırdak bulunur diyebiliriz. Yukarıda verilen yapılardan hangileri süngerimsi kemik doku ve sıkı kemik dokuda ortak olarak bulunur? Kan damarı her ikisinde de bulunuyor. Birisinde Havers ve Volkmann kanalları içinde ilerlerken diğerinde o düzensiz boşluklar içerisinde ilerliyordu. Kemik iliği baktığımız zaman e, sıkı kemik doku içerisinde kırmızı kemik iliği veya diğeri sarı kemik iliği yok. E, süngerimsi kemik doku içerisinde ise kırmızı kemik iliği olduğunu söyledik. Kemik kanalları dediğimiz Havers ve Volkmann kanalları ise sıkı kemik dokuya ait bir yapı. Dolayısıyla doğru seçenek A. Kas dokuya baktığımız zaman destek ve hareket sistemini oluşturan bir diğer doku olarak ifade edeceğimiz E, kas doku uzayıp kısalabilme yeteneğine sahip özel bir doku. Kas dokuda bazı isimler farklı kullanılıyor. Mesela kas dokunun hücresinin zarına sarkolemma ismini veriyoruz. Sitoplazmasına sarkoplazma diyoruz. Veya endoplazmik retikulumuna mesela sarkoplazmik retikulum ismini veriyoruz. Bu gibi bazı farklılıklar var. Burada baktığımız zaman E, kasılıp gevşeme özelliği var dedik. Bu kasılıp gevşeme özelliği miyofibril dediğimiz protein telcikler sayesinde gerçekleşiyor. Bu miyofibriller aktomiyozin diye ifade ettiğimiz hem aktin hem de miyozin isimli fibrillerden oluşur ki aktin bunlardan ince olanıdır. Miyozin ise kalın olan miyofibril olarak ifade edilebilir. Kas dokuyu biz şekil ve yapı ve çalışmasına göre üç farklı şekilde inceliyoruz. Düz kaslar, çizgili kaslar ve kalp kası olarak. İlk olarak düz kasa baktığımızda şu şekilde i şeklinde bir hücre, ortasında tek bir çekirdek. Burada şekilde görüldüğü gibi de e, ince uzunlamasına i şeklinde iki ucu sivri hücrelerden mekik şeklinde bir yapı ve ortasında tek bir çekirdek olduğunu görüyoruz. Bunlara beyaz kas ismi de verilmektedir. Çizgisiz kas veya diğer bir ifadeyle bunlar da kullanılmaktadır. Bunlar otonom sinir sistemi tarafından kontrol ediyor. Ne demek otonom? Otomatikten aklınıza gelecektir. Otonom sinir sistemi vücudumuzda kendi isteğimiz dışarısında beynin otomatik olarak kontrol ettiği yerlere gönderdiği sinirlerden oluşuyor. Dolayısıyla düz kaslarda bizim kendi isteğimiz dışında çalışan kaslardır. Çalışmaları istemsizdir. Yavaş yavaş kasılırlar e, ve uzun süreli çalışabilirler. Otonom sinir sisteminin sinyaline göre artık farklı miktarlarda olabilir ama sonuçta uzun süreli çalışmalara uygun bir çalışma şekilleri vardır. İç organlarımızın yapısında mide, bağırsaklar gibi, yemek borusu gibi iç organlarımızın yapısında bulunan kaslar düz kas olarak ifade edilebilir. Bunları tabii bulunduğu yere göre işte mesela midede üç katlı böyle çapraz yapmış kaslar şeklinde görebilirsiniz veya yemek borusunda halka şeklinde görebilirsiniz. Değişik şekiller alabiliyor. Bulunduğu organ ve yaptığı işe göre farklılık gösterebiliyor. Çizgili kaslara baktığımız zaman silindir şeklinde hücreler görüyoruz. Bu hücrelerde kenarlara yakın birden fazla sayıda çekirdek oluştuğunu görüyoruz. Çekirdekler daha çok hücrenin kenarlarına yani zarına doğru yakın ve çok sayıdadır. Sitoplazmalarında e, koyu ve açık renkli bantlaşmalar görüldüğü için buna çizgili kas ismi verilmektedir. Işık mikroskobunda bakıldığında ışığın kırıcılığı, ışığın e, her yer her yerin ışığı kırma miktarı aynı olmadığından yukarıdan aşağıya doğru bir bantlaşma burada gördüğünüz gibi e, ortaya çıkıyor. Bu yüzden çizgili kas ismi veriliyor. Çalışmaları istemlidir. Yani somatik sinirler tarafından kontrol edilir. Beynimizin kontrolünde ve bizim isteğimize bağlı olarak çalışan kaslardır. Hızlı bir kasılmaları vardır. Dolayısıyla çabuk yorulurlar, kısa süre çalışırlar. Düz kaslara göre çalışmaları daha kısadır diyebiliriz. Ee, bunların bulunduğu yerlere baktığımız zaman çizgili kaslar iç e, iskelet kasları olarak da ifade edilir. Vücudumuzda hareketimizi sağlayan kaslar, kırmızı kaslar e, çizgili kastan oluşur. Yine bulunduğu yere göre farklılık gösterebiliyor. Mesela işte sırtımızdakiler yelpaze şeklinde Karşımıza çıkarken kol ve bacaklarımızdakiler genelde mekik şeklinde kaslar olduğunu görüyoruz. Veya işte halka şeklinde de kaslar yine görülebilir. E, çizgili kaslarında bulunduğu yere göre farklılık gösteriyor. Kalp kası isminden de anlaşıldığı üzere sadece kalpte bulunan ve e, çizgili kasla düz kasın karışımı diyebileceğimiz bir kas tipi. Yapı olarak her ikisinden de, çalışma olarak her ikisinden de özellikler barındırıyor. E, baktığımızda yapısal olarak çekirdekli, çok çekirdekli bir yapı görüyoruz. Fakat bu sefer çekirdeklerin tıpkı düz kastakine benzer olarak orta bölgede olduğunu görüyoruz. E, zara yakın olarak değil. Bantlaşma olarak boyuna bantlaşmalar veya enine bantlaşmalar, birbirine bu şekilde köprü şeklinde geçişler olduğunu görüyoruz. Bu da güçlü bir kasılma sağlıyor. Kalpte e, güçlü bir kasılmanın e, gerçekleşmesini sağlıyor. Çalışma olarak istemsiz ol, olması yönüyle düz kaslara benzerken kasılma olarak sürekli kasılmaları ve hızlı kasılmaları çizgili kaslara benzeyen yön olarak ifade edilebilir. Kalp kası özel bir kas şeklidir. İnsanda destek ve hareket sistemine baktığımızda işte şu ana kadar saydığımız kıkırdak, kemik ve kaslardan oluşan ve canlıda biraz önce saydığımız özellikleri gösteren işte harekettir, mineral depolamadır, iç organları korumadır, vücuda destek sağlama, çatısını oluşturma gibi özellikleri gösteren bir sistemden bahsedeceğiz. Bu sistemden bahsederken ilk olarak iskeletten bahsediyoruz ve ilk ele aldığımız konu iskeletin içerisindeki kemik çeşitleri. Kemik çeşitleri biz şekline göre uzun, kısa, yassı ve düzensiz olarak ifade ediyoruz. Uzun kemiklere baktığımızda uzun kemiklerin iki ucunda bulunan bu şişkin kısma baş ismini, baş kısmını veriyor, ismini veriyoruz. İki baş kısmının arasında bulunan şu yapıya ise gövde ismini veriyoruz. Gövde e, kısmı tamamen sıkı kemik dokudan oluşurken burada baş kısmının dışının sıkı kemik dokudan oluştuğunu, içinin ise süngerimsi kemik dokudan oluştuğunu görüyoruz e, uzun kemiklerde. Uzun kemiklerde iki tip kıkırdağa rastlıyoruz. Bir tanesi biraz önce de söylediğimiz gibi büyüme plağı diye isimlendirilen veya epifiz diye isimlendirilen kemiğin boyca büyümesini sağlayan yapı. Bir diğeri ise eklemde diğer kemikle karşılıklı geldiği noktada bulunan e, eklem kıkırdağı dediğimiz yapı olarak ifade ediyoruz. Eklem kıkırdağı ise iki kemiğin birbirine sürtünerek aşınmasını engelleyen kıkırdaktır. Burada tamamen sıkı kemik dokudan oluşan gövdenin içerisinde uzanan uzun bir e, kanal görüyoruz. Bu kanalın içerisinde sarı kemik iliği vardır. Kırmızı kemik iliği bildiğiniz üzere süngerimsi kemiğin olduğu her yerde olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla süngerimsi kemik iliği burada baş kısmında olduğu için, süngerimsi kemik burada baş kısmında olduğu için kırmızı kemik iliği de oradadır. Ortasındaki kanaldaki sarı kemik iliği ise akyuvar yapım ve yağ depolanması olarak ifade edebiliriz görevini. Ve bütün kemiklerde olduğu gibi tabii ki bu kemiğin de dış kısmında onarım ve kalınlaşmayı sağlayan periost bulunur. Kısa ke- e, uzun kemikler örnek olarak Vücudumuzda üyeler diye isimlendirdiğimiz kol ve bacakları oluşturan kemikler örnek olarak verilebilir. Kısa kemiklere baktığımızda bunların eni boyu yaklaşık aynı olan işte elimizdeki ve ayağımızdaki e, bileklerde bulunan kemikler örnek olarak verilebilecek kemikler. Bunların e, sarı kemik iliği bulundurmaz. Sarı kemik iliği uzun kemiklere has bir durumdur. Yine dış kısmı süngerimsi kemik, sıkı kemik dokudan oluşurken iç kısmının süngerimsi kemik dokudan oluştuğunu görüyoruz yapısal olarak. Zaten bütün kemiklerde uzun kemiklerin gövdesi hariç tamamında dış kısım sıkı kemik doku, iç kısım ise süngerimsi kemik dokudur. Örnek olarak bilek kemiklerini verebiliriz. Yassı kemikler de e, basıklaşmış, inceleşmiş, eni boyundan fazla olan kemikler olarak ifade edilebilir. İşte kaburga kemiklerimiz, e, kalça kemikleri, e, burada olduğu gibi kürek kemiği, yassı kemiklere örnek, kafatası kemiklerimiz örnek olarak verilebilir. Yine bunların da dış kısmı sıkı kemik doku, İç kısmı ise süngerimsi kemik dokudan oluşur. Sarı kemik iliği ile ilgili kanal ve sarı kemik iliği bulunmuyor diyoruz. Düzensiz şekilli kemikler ise herhangi bir gruba girmeyen, bu üç gruba da girmeyen, tamamen yap, bulunduğu yere göre veya yaptığı işe göre veya işte durumuna göre özel bir şekli olan kemikler olarak ifade edilebilir. Burada omuru görüyorsunuz. Omurgamızı oluşturan her bir tanesine omur ismini veriyoruz kemiklerin. Omurlar bulunduğu yere göre özel olan kemiklerdir. Dolayısıyla bunlar özel şekilli veya düzensiz olarak ifade edilen kemikler olarak söylenebilir. Düzensiz kemiklere örnek olarak yüzümüzde bazı kemikler de örnek olarak verilebilir. Bunlar da yine bulundukları yere uygun olarak e, şekillenmiş kemiklerdir. Yapı olarak baktığınızda yine yassı ve e, kısa kemiklerde olduğu gibi dışı sıkı, içi süngerimsi kemik dokuya aittir. Evet. Kemik gelişimi bağ dokudan ve kıkırdaktan oluşuyor dedik. Tabii kemik gelişimi sırasında kemiğin oluşumu ve sonrasındaki süreçte bazı faktörlerin etkili olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi hormonlar. Burada somatotropin hormon ismi verilen büyüme hormonu, metabolizmayı dengeleyen hormon veya kalsitonin ve parat hormonu gibi e, mineral dengesini sağlayan, kalsiyum dengesini sağlayan hormonlar örnek olarak verilebilir. D, A, C vitaminleri büyümede etkili olduğu söylenebilir. Dengeli ve düzenli beslenme, yani içerisinde yeterince mineral, vitamin, amino asit vesaire gibi maddelerin, suyun vesairenin alındığı beslenme tipi kemik gelişiminde önemli olduğunu söyleyebiliriz. Genetik faktörlerin, spor yapmanın gelişimde etkili olduğu, kemik oluşumunda ve kemiğin gelişiminde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Kısa kemiklerde yapılardan hangileri bulunur diye bir sorumuz var. Kısa kemiklerin yapısında sarı ilik kanalının olmadığını söyledik. Sarı ilik kanalı sadece uzun kemiklere has bir yapıdır. Kırmızı kemik iliği bütün kemiklerde olduğunu söylemiştik. Neden? Çünkü bütün kemiklerde mutlaka süngerimsi kemik doku var. Süngerimsi kemik dokunun bu boşluklarını dolduran, düzensiz boşluklarını dolduran yapı ise kırmızı kemik iliğidir. Dolayısıyla kısa kemiklerde de var. Yine periost da tüm kemiklerde bulunan ve kalınlaşmayı sağlayan bir yapı olarak ifade edilebilir. Dolayısıyla kısa kemiklerde de var. Doğru seçeneğimiz D. Destek ve hareket sisteminde bulunan bir diğer yapı ise eklem olarak ifade edilebilir. Eklemler e, kaslarla birlikte kemiğin hareketini kolaylaştıran bir oluşumdur. Eklem nedir? En az iki kemiğin karşılıklı geldiği noktalara biz eklem ismini veriyoruz. Tabii eklem dediğimizde her zaman aklımıza hareket olayı söz konusu, eğilme, bükülme gibi şeyler aklımıza gelse de aslında eklemler hareket kabiliyetine göre farklı farklı sınıflandırılıyor. Mesela hareket kabiliyeti hiç olmayan eklemlere oynamaz eklemler, sınırlı hareket kabiliyeti olanlara az oynar eklemler, hareket kabiliyeti diğerlerine göre yüksek olanlara ise oynar eklemler olarak ifade edebiliriz. İlk olarak oynamaz eklemlere bakacak olursak baş iskeletinin tamamında biz alt çenenin yaptığı eklem hariç tamamının oynamaz eklem olduğunu görüyoruz. Yani kafatasında bulunan kemikler ve yüzde bulunan kemiklerde hep birbirine birleşmenin, hareket kabiliyetinin sıfır olduğu ve testere dişi gibi şurada gördüğünüz gibi birbiri içerisine geçmiş olan ya kemiklerden oluştuğunu görüyoruz ki burada e, eklem sıvısı yoktur. Eklemle ilgili herhangi bir ekstra e, hareketli sağlayacak bir yapı yoktur. Tamamen sıkı sıkıya birbirine bağlanmış yapılardır. Az oynar eklemler ise biraz önce söylediğimiz gibi hareket yeteneği biraz daha eğilme bükülme şeklinde gerçekleşen ve çok da fazla olmayan yapılardır. Burada kaburgalarımızın göğüs kemiğiyle yaptığı eklemler burada ifade edilebilir veya omurlar arası eklemler burada az oynar eklem olarak ifade edilebilir. Eğilme bükülme gibi hareketleri gerçekleştiren yapılardır. Oynar eklemlere geldiğimizde özellikle de üyelerde bulunan alt çene kemiğinde de biraz önce gördüğümüz gibi hareket kabiliyeti yüksek olan eklemler oynar eklem olarak ifade edilebilir.